İlişki modelleri değişti. Carpe diem diyebileceğimiz anlık ilişkiler yaşanıyor. Bir sürü ilişki modeli sayabilirim. İşte love bombing diyebilirim, ghosting diyebilirim size. Aşk ve sevgi daha zaman ayırmayı, daha emek vermeyi isteyen durumlar. Hala çok güzel ilişki yaşayan insanlar da var. Ve biz kadınlar güçlü, ayakları yere basan erkekleri tercih ederiz. Bense insanın varoluşunu yaşaması gerektiğini savunuyorum. Bir gizem yaratmak her zaman iyidir. Gözlemleyin, kadınlar ve erkekler tatile gittiğinde kadınlar oturur çay kahve dedikodu, erkekler gider bowling oynar, futbol oynar, voleybol oynar. Tek eşli değiliz biz, tek eşli yaratılmadık. Hangi alanda eğitim alırsanız alın, herkesin nefes konusuna hakim olması lazım.
Akademik bakış, akademisyenler, sektör profesyonelleri ve uzmanlar programda gençlerle buluşuyor. Eğitim dünyası, bilim dünyası ve daha fazlası akademik bakışla gençliği uzman ve profesyonellerle buluşturan program Akademik Bakış devam ediyor.
Michael Kuyucu'yla birliktesiniz. Akademik Bakış programındayız ve bugün konumuz ilişki danışmanlığı ve ilişkiler ve bu konuda çok tecrübeli ve popüler bir kişiyle birlikte olacağız. Işıl Evrim Akgün'le birlikte olacağız. Işıl Evrim Akgün bize ilişkileri ama tabii ki önce kendisini anlatacak. Merhabalar Işıl Hanım, nasılsınız ilk önce?
Merhaba, iyiyim. Siz nasılsınız?
Teşekkür ediyorum. Nasıl gidiyor bu aralar ilişkiler? Kafanızı çok ağrıtan var mı?
<laughs> Yani ilişkiler ilk günden bugüne, insanlık tarihinden her zaman karmaşık ama bir o kadar da keyifli.
<laughs> Keyifli. Peki zaman geçtikçe ilişkiler zorlaşıyor mu?
Zorlaşmıyor ama artık aslında ilişki yaşanmıyor. İlişki modelleri değişti. Klasik standart ilişkiler yaşanmıyor ama daha keyifli, daha kısa, anlık, carpe diem diyebileceğimiz anlık ilişkiler yaşanıyor.
O zaman her şeyin süresi olduğu gibi ilişkilerin de süresi kısaldı diyebilir miyiz?
İlişkilerin süresi bilimsel olarak da çok ciddi oranda kısaldı. Eskiden 3 yıl deniyordu. Şimdi maksimum 18 ay süren bir aşktan bahsediliyor. Ama bireysel görüşünüz ne derseniz ben katılmıyorum.
Evet, yani aslında burada tartışılması gereken bir konu bu. Şimdi o zaman her 18 ayda bir ilişki yaşayacaksa bir insan o zaman nasıl olur bu? Ne dersiniz? Biraz enteresan değil mi?
Yani aslında aşka 18 ay biçiliyor.
Hmm.
Fakat günümüz ilişkilerinin aşkla hiçbir ilgisi olmadığı, hatta aşkın yakınından bile geçmediği düşünülürse 18 ay ilişki yürütebilirlerse bile mucize diyebiliriz.
Evet, evet. Gerçekten çok acı ve üzücü bir gerçek bu. Peki burada sizin gözlemlerinizde neler görüyorsunuz? O zaman çok eşlilik mi oluyor, çok ilişkililik mi oluyor? Ne oluyor peki şu anda o zaman? Gençler de değilim hani o eski kuşaklar çünkü modeller daha farklı değil mi eski kuşaklarda ilişki modelleri?
Yani aslında şu anda eskilerin de işine geldi bu sistem.
Hmm.
Çünkü Şu an bir ilişki yok. Aslında biz isimler koyduk buna tabii ki. Bir sürü ilişki modeli sayabilirim. İşte love bombing diyebilirim, ghosting diyebilirim size, zombing diyebilirim. Birçok ilişki modeli sayabilirim ama bunların temelde tam bir karşılığı yok. Günümüz ilişkilerine baktığınızda ilişkiler yürümüyor değil çünkü ilişkiler hiç başlamıyor aslında.
Ne oluyor peki? İlişki yaşadıklarını mı sanıyor insanlar?
Anlık bir haz duygusuna. Çünkü nerede haz varsa orada duygu, gerçek kalp ve sevgi ve aşkın ismi geçemez. Çünkü haz çok yükseklere çıkaran ama bir o kadar da yoksunluk yaşatan bir duygudur. Ama aşk ve sevgi daha zaman ayırmayı, daha emek vermeyi isteyen durumlar. Haz devreye ilk baştan girerse aşk ve sevgi ne yazık ki yakınından bile geçilmeden teğet geçiyor.
Evet, Işıl Hanım bayağı bir karamsar bir tablo çizdi. Hani uzun ve romantik ilişkileri seven insanlarla ilgili olarak ne diyorsunuz, azalıyor mu romantizm veya romantik ve uzun ilişki yaşayan insan sayısı?
Aslında romantizm azalmıyor. Bunu bir süreç. Çünkü yani şöyle düşünün. Eskiden gece kulüpleri vardı. Çok büyük diskolar vardı. Sonra butik eğlenme anlayışı yerleşti herkesin hayatına. İlişkilerde de böyle. Evet, bir yandan çok hızlı tüketim var ama bir yandan özellikle benim gibi romantikler de var. Hala yaşıyoruz ve hala çok güzel ilişki yaşayan insanlar da var. Ama geneli konuşursak genelde ne yazık ki ilişki modelleri diğer türlü. Fakat hala romantikler var. Ama insanlar romantiklerle sevgili olmalı mıdır? Şüpheli. Hele ki romantik bir erkekle.
Aa, enteresan. Neden?
Romantik erkekler aslında çok da tercih edilmeyen psikolojide erkeklerdir. Çünkü adı üstünde romantizm biraz hayal alemi gerektirir ve biraz depresifliği de getirir, bir melankoliyi de getirir. Ve biz kadınlar güçlü, ayakları yere basan erkekleri tercih ederiz. Çünkü bir kadın için olmazsa olmaz en büyük aranan özellik güçtür.
Güç. Ama bir de şu var. Gücün tanımı ne size göre? Hani bu elini masaya vurmak mı, para mı, yakışıklılık mı? Hangi sıfat güce karşılık geliyor sizce günümüzde?
Herkesin gücü farklı. Yani herkesin güç anlayışı farklı. Bana sorarsanız güç aslında ayaklar üzerinde durabilmek ve bir karakter sergileyebilmektir. Ama sizin saydığınız gibi bazı kadınlar hala masaya vurmak dediğiniz şey aslında bir magandalıktır.
Evet.
Tamamen bir magandalık. Fakat bunu seven, bunu güç gibi gören. Çünkü bu modelle yetişmiş ve bu modelin sağlıklı olduğunu sanan kadınlar var. Para. Para her kadın için güçtür.
Hı hı.
Para aslında kadın için de erkek için de bir güçtür. Ama kariyer de bir güçtür. İsim, soyad da bir güçtür. Yani duruma göre güç değişebilir ama genel güç kavramı ne derseniz çoğunlukla paradan yana kullanabiliriz.
Evet, özellikle günümüzde biraz evet para çok önemli gerçekten de bu anlamda en önemli güç diyebiliriz. Dediğiniz gibi Işıl Evrim Akgün çok güzel açıkladı. Şimdi Işıl Hanım, size aşk psikoloğu deniyor. Çok güzel bir şey bu.
Evet.
Biraz kendinizden bahseder misiniz? Yani psikolog musunuz ya da ne köken nedir ve nasıl girdiniz bu sektöre, bu mesleğe ve bu başarı nasıl geldi ve aşk psikoloğu nedir?
Aslında aşk psikoloğu tabii ki bir pazarlama ismi. Aslında ben ilişki danışmanıyım.
Ama her şeye bir isim konabilir ve bunu ben sevdim, aşk psikoloğu ismini.
Tabii.
Ben iletişim kökenliyim, Marmara İletişim'den gelmeyim ve fakat sonra kendim o kadar ilişki sorunları yaşadım ki 20'li yıllarım hep ilişki sorunlarıyla geçti ve insan en çok kendinde eksiklik gördüğü şeye yöneliyor. Sonra ben psikoloji eğitimi aldım, sonra çocuk gelişimi eğitimi aldım. Şu anda da 4. üniversite olarak aşçılık okuyorum. Çünkü aşkın yemek kadar yaratıcı bir şey olduğunu düşünüyorum ve aşkla ilgili her şey artık benim ilgi alanım. Aşkla ilgili kitaplar yazıyorum, söyleşiler yapıyorum. Aslında ben hala aşka çok inanan bir romantiyim ve bu yüzden içinde aşk olan her şeye okeyim.
Yani o zaman trendin dışındasınız.
Evet, çünkü ben asla taktikleri savunmayan bir terapistim, danışmanım diyeyim ya da asla taktikler çökmeye mahkum ve bedel ödeten şeylerdir. Çünkü herkes taktik veriyor. Bense insanın varoluşunu yaşaması gerektiğini savunuyorum.
Peki bir örnek taktik verir misiniz bize? Yani size gelen danışanlardan en çok istenen taktik nedir?
Aratmak istiyorlar. Genelde ilişkiler bittiğinde adamın geri gelmesini ya da kadının geri gelmesini istiyor ya, beni nasıl arar?
Ha.
Çok kolaydır bu arada aratmak. Kadınlarda da erkeklerde de işe yarayan bir sistem var ki gizem yaratmak. Bu gizemi de şöyle yaratacaksınız. Asla karşınızdaki hayatınızda yeni biri var gibi düşünmeyecek ama yok olduğundan da emin olmayacak. Yani mesela şöyle, çok zorlarlarsa beni danışanlarıma değil ama arkadaşlarıma söylüyorum. Bir adam fotoğrafı koyun diyorum kız arkadaşıma. Kolu gözüksün ya da güneş gözlüğü gözüksün. Bir araba anahtarı gözüksün ama adam gözükmeyecek. Yani asla seni suçlamamalı. Biri var mı yok mu? Bir gizem yaratmak her zaman iyidir. Bu bir taktik.
O çok taktik, evet. Ya bu son 20-30 yılda taktik sayısı arttı ama değil mi? Eskiden görüyorlardı, aşık oluyordu insanlar.
Taktikler geliştirildi tabii.
O kadar da öyle abartılı taktikler yoktu. Şu aralar epey bir taktik var ve bunlar da güncelleniyor sürekli.
Ya sebebi şu, eskiden beden dili uzmanları çıkmıştı. İşte kadın saçını böyle savurursa senden etkileniyor, şöyle oturur. Bunların hepsi çöktü bir kere.
Bitti.
Böyle bir şey yok.
Çöp oldu.
Şu, tabii ki çöp oldu. Hepimiz mesleği olan insanlarız. İş hayatındayız. O kadar çok manipülasyona maruz kalıyoruz ve kendimiz de o kadar çok manipüle ediyoruz ki insanları. Biz bedenimizi de yönetebiliriz, ses tonumuzu da yönetebiliriz, bakışımızı, ifademizi. İşte yalan söylerken sola baktın, sağa baktın, aşağıya baktın, bunları geçeceğiz. O yüzden artık taktikler çoğaldı çünkü çözdük. Bazı genel geçer taktikleri çözdüğümüz için yeni taktiklere geçildi.
Evet. Evet, bunlar da daha somut, daha çok eyleme dayalı taktikler. Videolarınızı izliyoruz. Işıl Evrim Akgün yazarsanız Google'a epey videosu var Işıl Hanım'ın. Orada benim dikkatim bir şey çekti. Röportajlarınızda da videolarınızda da daha çok kadın bakış açısıyla anlatıyorsunuz ve konu erkek oluyor. Daha çok. Bana mı öyle geldi yoksa öyle mi denk geliyor size, yoksa siz buna gayret mi diyorsunuz?
Yani benim hiç böyle bir çabam yok. Ben erkekleri de seven bir <laughs> bireyim.
Tabii.
Erkekleri severim ve erkeklerin hatta çok iyi olduklarını Çok yönetilebilir olduklarını ve gerçek sevgiyi gördüklerinde mutlaka karşılık verdiklerine inanan ve savunan biriyim.
Hmm.
Fakat benim suçum yok. Beni çağıranlar genelde kadınlar hakkında sorular sorduğu için kadınlar ne yapmalı?
Heh, evet.
Çünkü genel geçer algı şöyle: İlişki sanki erkeğin elindeymiş ve erkek isterse her şey olabilirmiş. Kadın bir taktik yapmalı ya da bir bedel ödemeliymiş gibi öğrendikleri için bana hep böyle sorular soruluyor.
Hmm. Talep bu yönde yani. O zaman
Talep bu yönde. Pardon bölüyorum ama pazarlama da kadınlara yönelik ya.
hı hı.
Kadınlar daha tüketime yönelik. Yani biz kadın dergilerini alıp insanlar okuyor.
Evet.
Doğal olarak kadınlara yönelik taktikler vermeniz isteniyor.
Tabii. Tabii o da doğru. Peki şey diyebilir miyiz? Kadınlar eskiden erkekler, mesela sizin çok da hoşuma giden bir sözünüz var. Erkek avcıdır diyorsunuz. Onu da soracağım ama erkekler mi şu aralar daha aktif, kadınlar mı daha aktif? Yani biraz roller eşitlendi mi ya da birilerinin lehine arttı mı? Ne dersiniz?
Ya roller eşitlenmedi, roller tamamen değişti. Ama tabii ki bizim içgüdüsel olarak bir yaratılışımız var, bir mayamız var.
Hı hı.
Bu asla değişmez. Erkeğin yaratılışı her zaman avcıdır ve avcı kalırsa erkek mutlu olabilir ve maskülen olabilir. Kadın da eğer avlanmak dediğimde bunu şey sanıyorlar, bir adamı otur böyle adam gelsin seni avlasın gibi değil ama kadın olmanın verdiği bir estetik, ağırlık, bir duruş, kadınsal bir ruh vardır. Fakat şu an ne yazık ki kadınlar çok fazla popülasyonda erkeklere aşırı ilgi gösterdiği için ve tek eşli olmasa bile erkekleri kabul ettiği için de bu durumda kadın avcı olduğunu sanıyor. Fakat günün sonunda her zaman erkek istediği kadınla olur. Kadın ne olursa olsun, kadını herkes kötü de dese, kadın hiçbir şey de yapmasa erkek bir kadını seçer ve gönlünde o kadın er ya da geç o kadına gider.
Enteresan. Peki avcıdır derken biraz açar mısınız?
Erkek, evet erkek çünkü kadın avcı olabilir ama kadının avcı olduğu sistemde erkeğin maskülen olması beklenemez.
Erkek avcıdır size göre. Kadın da avcı olamaz.
Erkek doğal olarak feminen davranışlar gösterecek çünkü roller değişti.
Hı. Evet. Peki erkek avcıdır derken hani şimdi izleyicilerimiz, dinleyicilerimiz şey olarak algılamasınlar. Hani kadın avlama anlamında değil, değil mi?
Hayır, asla bu değil. Şimdi erkekler oyun oynamayı ve bulmaca çözmeyi çok severler. 2-3 adamı bir araya bırakıp mutlaka oyun oynarlar. Gözlemleyin, kadınlar ve erkekler tatile gittiğinde kadınlar oturur çay kahve dedikodu, erkekler gider bowling oynar, futbol oynar, voleybol oynar. Erkekler hayatı oyun gibi yaşarlar ve gizemi severler. Avcılık dediğim şey de çözmeye yönelik. Çözmek, kafasında oturtmak, o şey için çaba harcamak. Yani çözüme yönelik oldukları için aslında avcılıktan kastettiğim bu. Yani siz gizemli olurken dediğim, olun dediğimde de kastettiğim şey aslında buydu.
Hı hı.
Isıl Evrim Akgün konuğumuz, ilişki danışmanı ve gördüğünüz gibi bize güncel olarak kadın erkek ilişkileriyle ilgili fikirlerini anlatıyor. Şimdi sizin bir cümlenizden bir soru türeteceğim. İnsanın kendine çok benzer frekanstaki aşk enerjisinde ya da aşk enerjisine sahip olan birini nasıl bulacak? Herkesin sorduğu soru. Tamam, şu ana kadar evet sirkülasyon var, ilişkiler yaşanıyor, azaldı süreler ama bir de doğru karşılaşma, doğru tanışma. Hani evet, bu kavram hala geçerli mi?
Doğru zamanda doğru yerde olma.
Doğru zaman, doğru insan, doğru kişi.
Senin doğrun her zaman değişir bir kere. Önce onu bilmek gerekiyor.
Hı hı.
Senin frekansın her zaman değişir. Doğru zamanda doğru yerde olmak dediğim kişiyi de senin frekansın güncellenirken kendi frekansına uygun yerlerde olman. Yani sen zengin bir adamla olmak istiyorken eğer bir varoş semtte takılıyorsan zengin bir adamın frekansına giremezsin.
Hmm. Giremezsin.
Senin kendinin, bir de insan aslında özünde sadece kendine aşık olabilir. İnsanın mayası budur. Yani insan yaratılışı gereği aslında hepimiz narsistizdir. Yani günümüzde anlatılan narsizm şöyle kötü, böyle kötü. Narsizmin hastalık boyutu anlatıldığı için kötü. Yoksa narsizm aslında böyle başlı başına çok kötü bir şey değil. İnsanın kendi yansımasına, aslında aşk işte bu. İnsanın kendi yansımasına hayran kalması, aşık olması. Bunun adı da narsizm. Doğal olarak sen kendini ararsın. Asla böyle zıt kutuplar birbirini çeker ama aynı hızla itmek için. Ona aşık olman söz konusu değildir. Ona tutku hissedersin zıt birine. Ama kendine aşık olduğun için, çünkü senin olayın kendini deneyimlemek. Her defasında, her ilişkide aynanı görüyorsun ki kendini geliştirebilirsin diye.
Yani insan kendine benzeyen birini bulursa o zaman o doğru enerjideki bir kişiyi bulur.
Çok kusursuz ve güzel bir ilişki yaşarlar.
Hmm.
Bu arada insan bunu nasıl frekansını değiştirebilir mi?
Hı.
Ya da birinin rezonansına girebilir mi? Evet, bunun da çalışma metodları var. Genelde bunu yazılı yaptırıyoruz. Önce bir şeyi istediğinizde bilinçaltınızda 20 tane en az haklı sebebiniz olmalı. Yani ben 40 yaşında aylık geliri şu kadar olan şu tipte bir adam istiyorsam bunu hak ettiğime inanmak için 20 tane haklı sebebim olmalı. Ve bilinçaltıma bunları kodlamam gerekiyor. Kodladıktan sonra bizim bilinçaltımız bilimsel olarak herkesle telepati halindedir. Yani biz zaten sokağa çıktığımız her an telepati kuruyoruz. Bunun hiçbir spiritüel boyutu da yok. Bu tamamen bilimsel bir şey. Beynimiz böyle çalışıyor. Doğal olarak ben zaten telepati kurduğum anda şu vardır ya, ilk 10 saniyede hissettiğiniz doğrudur. Her zaman tanıştığınızda ilk 10 saniyede hissettiğiniz doğrudur. Çünkü bilinçaltlarımız telepatiye gelir. Ben şimdi bir rezonansa geldiğimde, kendimi getirdiğimde tabii ki o kişi eğer benim rezonansımdaysa birbirimizi bulacağız ve muhteşem, tadından yenmez bir aşk olacak.
O zaman buna dikkat edeceğiz. Bir de doğru hedef kitle pazarlamada dediğiniz gibi.
Her şey bir pazarlama hayatta.
Yani evet, aynen, evet.
Aşk da bir pazarlama, ilişki de bir pazarlama.
Hı hı.
Kendini nasıl sunarsan ve kendi neye inanırsan O kadarını pazarlayabilirsin.
Bu çok önemli. Evet, Isıl Evrim Akgün çok özet bilgiler anlatıyor bize. Peki günümüzde çok artan bir konu aldatma ve çok eşlilik. Buna ne diyorsunuz?
Günümüzde artmadı. Yani her zaman vardı.
Hep mi vardı?
İnsan tek eşli bir varlık değil. İnsanın zaten doğası çok eşli. Tek eşlilik öğrenilmiş bir durumdur. Tek eşlilik devletlerin ortaya çıkması, aile yapısının oluşması ve sürdürülebilir, sağlıklı ebeveynlik, sağlıklı çocuk yaşamı. Bunlar için ortaya çıkarılmış hastalıklar kapmamak. Yani çünkü çok eşlilik aynı zamanda maddi yük, hastalık, birçok şeye sebep olabilir. Babasız çocuklar gibi sebeplerden ortaya çıkmış bir modeldir.
Evet.
Tek eşlilik bir seçimdir. Sağlıklı bir ilişki yürütmek istiyorsan tek eşli olabilirsin ve olmalısın. Ama bu senin yaratılışında olan bir şey değil. Tek eşli değiliz biz. Tek eşli yaratılmadık.
İnsanın varoluşunda sıfırdan olan bir şey bu yani.
Tek eşlilik. İnsan yaratılışı üreme var yaratılışında. Sen üreyebileceğin, herkesle birleşmen var aslında yaratılışında. İlişkiler öğrenilen şeylerdir. Toplumlara göre bile değişir. Bazı ülkelerde birlikte yaşamak çok modern, evlilik yokken bizim ülkemizde evlilik daha baskın. Yani bunların hepsi öğrenilmiş ve yani kabilelerde başka tür ilişki modelleri var. İlişkilerin hepsi öğrenilmiş. Bunu kurumsal bir sistem gibi düşünebiliriz. Bir anlaşma gibi düşünebiliriz ilişkileri. Ama bunun dışında çok eşlilik asla böyle insanların "Aa, bu adam çok eşli, bu kadın çok eşli, bu bir hastalık mıdır" diyebileceğiniz bir şey değil. Artık bunu insanların anlaması gerekiyor. Çok eşli diye bir adamı aşağılamamız, kınamamız ya da bir kadına bunları yapmamız gerekmiyor. Konu şurada, buna bedeller ödüyor ve ödetiyor ve mutsuz oluyor ve mutsuz ediyorsa bunu konuşmalıyız.
Yani o zaman aldatanlara karşı çok agresif değilsiniz siz o zaman.
Bu bireysel tercih. Şimdi ben şöyle söylüyorum.
Bireysel, evet.
Ben aldatılsam ayrılır mıyım? Bu benim kişisel tercihim.
Evet.
Ama başka biri aldatıldığında ayrılmıyorsa o da onun kişisel tercihi.
Evet.
Bu benim başıma nasıl geldi asla demem. Konuyu en iyi böyle özetleyebilirim.
Hı hı.
Benim hayatımdaki biri beni aldatırsa sadece onunla artık birlikte olamayacağım için üzülürüm.
Hı.
Bu ilişkiden, çünkü benim tercihim tek eşlilik. Ama tercihim olması gereken olduğu için değil. Bu bir tercih.
Tercih, kişisel tercih.
Evet.
Peki bir de şöyle bir şey var. Bu işte bilim adamlarınca hep araştırılan bir konu. İki cins, bir insan karşı cinsten bir kişiyi ilk gördüğünde onunla bir ilişki yaşayıp yaşamayacağını ya da ona aşık olup olamayacağını ne kadarlık bir sürede tak diye flash çakar?
Bunun da çok türleri, bu da kişiye göre değişir. Bazı insanlar çok sık aşık olur, bazıları daha zor aşık olur. Bu aslında aşk dediğimiz şey bizim bilinçaltı kodlarımızdan oluşan bir duygu.
Hı hı.
Bilinçaltı kodlarımız var. Doğru ideal erkek, ideal kadınımız var. Onu gördüğümüzde eğer 10 maddemiz varsa 6'sını görürsek 4'ünü zaten bilinçaltımızın görevi bizi mutlu etmek ve bize hizmet etmek olduğu için tamamlıyor. Bir de o sırada biz eğer sağlıklı biriysek, hormonlarımız, serotoninimiz, dopaminimiz sağlıklı çalışıyorsa gelsin aşk tadından yenmez. Ama dediğim gibi yani aşk dediğim şey ilk görüşte de olabilir. Bu da çünkü aşkın da tek tanımı yok. Aşk da çok kişisel bir yorum. Yani saplantılı biri kendine aşık sanabilir. Hayır, çok huzurlu biri için aşk huzur olabilir. Başka biri için saplantı. Başka biri der ki inanılmaz bir ten uyumumuz var. Çok büyük aşk yaşıyoruz. Ben derim ki yani bana sorarsınız ten uyumu bir ilişkinin %25'ini geçemez. Gerçek bir ilişkide en fazla %25'lik yeri var. Ama başka biri aşkı tanımlarken %90 bile verebilir buna.
Evet, işte bu normlar, bu kanunlar, bu kurallar ama kodlama dediğiniz o zaman herkes bir şekilde kimi beğeneceğini, kimin ilişki yaşayabileceğini kafasında kodluyor, kodluyor, kodluyor.
Kodluyor ve sürekli aynı kadınları, aynı adamları seçiyoruz.
Evet.
Fark edip değiştirmediğimiz her şeyden bir sınavımız var. Bu sınavımız da böyle yani spiritüel bir sınav değil. Bilinçaltımızı, kendimizi, çünkü biz kendimizin en iyi versiyonuna ulaşmakla yükümlüyüz. Hayattaki deneyimimiz bu. Kendimizin en iyi versiyonuna gelirken de sınıfta kaldığımız yeri tekrar tekrar yaşıyoruz. Çünkü orası bizim konfor alanımız. Bildiğimiz yer. O adamın huyunu biliyorum ya, ben aynı adamları seçiyorum. O kadını biliyorum ya, aynı kadınları. Çünkü ben en son orada bir noktada mutlu olmuştum bir yerde. İlişki bozulana kadar ha, burada bir bildiğim bir şey var deyip tekrar ona gidiyorum.
Michael Kuyucu'da birliktesiniz. Akademik Bakış'ta yavaş yavaş programın sonuna doğru gelirken Işıl Evrim Akgün'e bir diğer alanıyla ilgili bir soru soracağız. Siz nefes eğitmenliği de yapıyorsunuz.
Evet.
Nedir nefes eğitmenliği ve cidden ne işe yarıyor?
Ya ben şöyle söylüyorum, yani hangi alanda eğitim alırsanız alın, herkesin nefes konusuna hakim olması lazım. Nefes 100 yılın buluşu kadar büyük bir şey söyleyeceğim yani. Çünkü nefesi bir kere zaten sağlık anlamında çok fazla faydası var. Artık özellikle kanserle ilgili mücadele verirken onkologların çok ciddi yönlendirdiği bir alan. Nefes doğru alırsan organların oksijenleniyor ve doğal olarak sen otomatikman zaten sağlıklı birine dönüşüyorsun. Ama bunun dışında psikolojik boyutu var, spiritüel boyutu var. Psikolojik boyutunu konuşacak olursak nefesle zihnimizi normalde terapiyle saatlerce indireceğimiz teta seviyesini nefesle 10 dakikada indirebilirsiniz birini. Teta dediğimizde bilinçaltının bilinçle aynı anda açık olduğu seviye. Uykudan önceki 5 dakika ve uykudan sonraki 5 dakika gibi düşünebilirsiniz.
Teta'ya getirdiğinde her türlü kodu verebileceğin hipnoz gibi, fakat hipnozdan bağımsız, çünkü bilinci de açık kişinin. Bu muhteşem bir şey. Çünkü hipnozda bilinci kapalı birine telkin veriyorsun ve sen aslında onu yönetiyorsun. Ama en sağlıklı olanı tıpkı terapilerdeki gibi kişinin bilinci açık, kendi bilinciyle bilinçaltını görmesini sağlıyorsun nefes terapisiyle. Muhteşem.
Peki ilişkilerde kullanılıyor mu?
Evet, kullanılıyor. Çünkü mesela ben nefesimle sağ beynimi ya da sol beynimi, sol beyin lobumu yönetebilirim. Doğal olarak ben öfkelendiysem erkek arkadaşıma ya da kız arkadaşıma, o sırada benim sol beyin lobum devreye girdi, serotoninim durdu.
Hı hı.
Hemen bir nefes çalışması yaparım. Kendime serotonin salgılatırım. Sağ beyin lobumu devreye sokarım. Birden romantizm gelir, mutluluk gelir. Hemen ilişkinin yönü değişir.
Aa, çok enteresan. O zaman bunu biraz agresif olan ya da biraz daha sinirli olan insanlar uygulamalı bence.
Evet. Evet, evet ve bu arada çok kısa çalışmalar, yani 3 dakika bir nefes çalışması yapsa yeterli.
O kadar kısa.
Evet.
Tabii ki sizin bunun dışında sosyal medyada videolarınız var, danışmanlıklarınız var. Son olarak biraz sizler neler yapıyorsunuz bu konuda? Onu anlatır mısınız?
Açıkçası birçok firmaya eğitim veriyorum. Genelde nefesle ilgili çok fazla eğitimler veriyoruz.
Hmm.
Bazen firmalarla çalışırken sosyal sorumluluk projeleri yapıyoruz. Meme kanseri haftasını. Mesela şu an Ekim ayındayız. Ekim ayında meme kanseri farkındalık ayı.
Hmm.
Nefes terapisi çok ilgili olduğu için kanserle bununla ilgili eğitimler veriyoruz. AVM'lerde, ekranlarda ilişki söyleşileri yapıyorum. İmza günlerim oluyor. Bunun dışında influencerlık yapıyorum. Çünkü artık günümüzde zaten influencer olmayan yok <laughs> neredeyse, biliyorsunuz.
Evet.
Herkes sosyal medyada kendini duyuruyor, kendini pazarlıyor. Ben de elimden geldiğince kullanıyorum.
Ve bir yandan da tabii ki kitaplar da yazıyorsunuz ve bir şekilde kendinizi geliştiriyorsunuz.
Evet. Evet, evet.
Evet, Işıl Evrim Akgün'le birlikteydik. Michael Kuyucu ve Akademik Bakış'ın konuğu Işıl Evrim Akgün'dü. İlişki danışmanı, nefes eğitmeni ve en güzeli aşk psikoloğu. <laughs> Evet, aşk psikologluğuna devam edeceksiniz.
Evet.
Nice güzel vakaları çözebilmeniz umuduyla diyorum.
Teşekkür ederim.
Ben de teşekkür ediyorum.
Aşkla kalın.